Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünyanın en gizemli bölgelerinden biri olan Bermuda Şeytan Üçgeni'nden bahsedeceğiz. Burası yıllardır kaybolan gemiler ve uçaklarla anılıyor. Peki gerçekten doğaüstü bir gücün etkisi mi var? Yoksa bilimsel bir açıklaması olabilir mi? Hadi birlikte bu gizemi keşfedelim. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi aslında oldukça eskiye dayanıyor. İlk büyük kayıplardan biri bin dokuz yüz on sekiz yılında yaşandı. U S S isimli Amerikan savaş gemisi, üç yüzden fazla mürettebatıyla birlikte hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Ne bir enkaz bulundu ne de yardım çağrısı yapıldı. Ancak en ünlü kaybolma olayı beş Aralık bin dokuz yüz kırk beşte yaşandı. on dokuz adı verilen beş Amerikan torpido bombardıman uçağı, rutin bir eğitim uçuşu için havalandı. Fakat pilotlar kısa süre içinde yönlerini kaybettiklerini bildirerek kontrol merkezine garip mesajlar göndermeye başladılar. Daha sonra tamamen ortadan kayboldular. Dahası, onları aramak için gönderilen bir kurtarma uçağı da aynı şekilde kayboldu. Bu olay, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemini daha da artırdı. Bu bölgedeki kayıplarla ilgili pek çok teori ortaya atıldı. Kimileri bunun güçlü manyetik alanlar yüzünden olduğunu, kimileri de deniz tabanında bulunan metan gazı patlamalarının gemileri batırabileceğini öne sürüyor. Hatta bazıları dünya dışı varlıkların işin içinde olduğunu düşünüyor. Bilim insanları ise bu bölgenin güçlü hava akımları ve su altı akıntıları nedeniyle tehlikeli olduğunu söylüyor. Aniden çıkan fırtınalar ve dev dalgalar, gemi ve uçakların kaybolmasına neden olabilir. Ancak tüm bu teorilere rağmen bazı olayların nasıl gerçekleştiği hala tam olarak açıklanamıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni hala gizemini koruyor. Günümüzde gelişmiş navigasyon sistemleri ve uydu teknolojileri sayesinde bu bölgedeki trafik daha güvenli hale geldi, ancak geçmişte yaşanan kayıpların sırrı çözülebilmiş değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bermuda Şeytan Üçgeni gerçekten doğaüstü bir yer mi, yoksa tamamen bilimle açıklanabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.